BorsaSergio kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz Türk Hava Yolları olacaktır. Bu videoya geçmeyecek konuya Türk Hava Yolları'na geçmeyecek kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz benim için büyük bir destek vermiş olursunuz. Şimdiden teşekkürler arkadaşlar. Şimdi Türk Hava Yolları'na baktığımız zaman arkadaşlar burada göründüğü üzere yatırım sayısı en yüksek 10 hissenin ikinci sırasında olan arkadaşlar BIST 100'ün içerisinde, daha doğrusu bütün tüm hisselerin içerisinde en yüksek yatırımcısı olan ikinci sırasında olan Türk Hava Yolları'nın incelemesini yapacağım. Şimdilik özet gelir tablosu arkadaşlar. Özet bilançoya geçmeden önce bunların dolar para birimi dolar olduğunu sizlere söyleyeyim. Onun ayrıyeten arkadaşlar 2024'te çok direndiğini, çok kaldığını, çok takıldığını söylemek istiyorum. Özet gelir tablosuna şimdilik geçeyim sizlere. %54 özet gelir tablosunda bir satışlarda artış var. Brüt karı %16 artış var. Esas faaliyet karı %0 olarak negatif olarak gösterilmiş. FAVÖK'e baktığımız zaman %16 olarak bir artış var. Net dönem karı ise %28 olarak bir artış göstermektedir. Türk Hava Yolları arkadaşlar, Türk Hava Yolları'nın enflasyon muhasebesine uğramadı. Çünkü para birimi dolar olduğunun dolayı enflasyon muhasebesine uğramadığını söylemek istiyorum. Özet bilançoya gelecek olursak dönem varlıkları %9, duran varlıkları %10, finansal borçları %16 olarak yükselmiş. Net borcu %20 olarak yükselmiş. Öz kaynaklara geldiğimiz zaman %11 yükselmiş. Net borcu arkadaşlar 282 milyon kadar bir borcu olduğunu söylemek istiyorum. Analiz tavsiyelerine geldiğimiz burada arkadaşlar analiz tavsiyelerin büyük bir kısmı 2025'te Türk Hava Yolları'nın bayağı bir kar %50 potansiyeli olduğunu söylüyor. Bu 2025'in ortalama hedefinde %50 olarak bir yükseliş beklenmektedir arkadaşlar. Tavsiye sayısı 23 tane tavsiyesi vardır. 23 tane aracı kurumu bankaların tavsiyesi vardır. 17 tane de model portföyde olduğunu belirtmek istedim. Burada da göründüğü gibi hedef aralığı arkadaşlar, hedef fiyatlarının aralığı 397 TL ile 575 TL arasında. Ortalama hedef fiyatı ise 465 TL'dir. Burada ortalama potansiyel getiri %51 getiri olduğunu söylüyor bizlere. Onun haricinde burada geri alımları vardı arkadaşlar. En son geri alım 14 Ekim 2024 tarihinde yapılmıştır. Toplam 5 milyon kadar bir geri alım yapılmıştır. Onun haricinde burada arkadaşlar teknik analize geldiğimiz zaman, yani teknik analizde baktığımız zaman burada sizler için biraz daha küçülteyim arkadaşlar. Burada göründüğü gibi 2020 Temmuz'undan bu yana gelen bir yükselen trend vardı arkadaşlar. Burada deyip tekrar yükseldiğini, ondan sonra 2023 12 Mayıs'ta değdiğini gördüm. Ondan sonra da arkadaşlar 11 Ekim 2024'te deyip tekrar yükseldi. Ve onun haricinde ise 31 Aralık 2024 tarihinde deyip tekrardan yükseldiğini gördük. Şimdilik baktığımız zaman alt destekler arkadaşlar 269.02 olarak bir desteğimiz yatıyor. Onun haricinde bu yükselen trendi de baz alırsak arkadaşlar 290'larda bir destek olduğunu söyleyebilirim. 306.307 TL söyleyeyim ben burada 307 TL'de bir direnç seviyesi vardı. Bunun üstüne çıktı. Şu anlık fiyatı 309 TL'lerde arkadaşlar. 309 TL'lerin bir iki gün daha üstünde kalırsa ondan sonra 332 bandı açılacağını düşünüyorum ve büyük bir ihtimalle 2025'te Türk Hava Yolları arkadaşlar yeni tarihi zirvelerini göstereceğini söyleyebilirim. Yani yeni zirveleri deneyeceğini söyleyebilirim. Ayrıca 2025'te bir temettü açıklaması, temettü dağıtılması olacağını söylediler. Ve onun haricinde hareketli ortalamalarında geldiğimiz zaman yani 2025'te bir temettü dağıtımı olacağını söyleyebilirim. Hareketli ortalamaya geldiğimiz zaman 22 günlük beyaz ile gösterilen hareketli ortalama burada 200 günlükle aynı seviyelerde arkadaşlar. 295.45'te 22 günlük hareketli ortalama, 200 günlük hareketli ortalama ise 292.32'lerde olduğunu söyleyebilirim. Onun haricinde 100 günlük hareketli ortalama var bu sarı ile gösterilen arkadaşlar 286.43'lerde, turuncu ile gösterilen ise 50 günlük hareketli ortalama da 292.63'lerde arkadaşlar. İlk olarak alt destek olarak olacağını düşündüğüm şu anlık büyük ihtimalle 22 günlük hareketli ortalama 200 günlük hareketli ortalamanın üstüne çıkar. Ben bunu biraz daha büyüttükten sonra arkadaşlar, yani burada gördüğünüz gibi beyaz çizgi arkadaşlar yeşil çizginin üstüne büyük ihtimalle çıkacaktır. Yeşil 200 günlük hareketli ortalama, beyaz ise 22 günlük hareketli ortalamadır. Onun haricinde dediğim gibi 22 günlük hareketli ortalama büyük ihtimalle 200 günlük hareketli ortalamanın üstüne çıkacaktır ve ilk destek seviyemiz 22 günlük hareketli ortalama olacaktır. Ortalama arkadaşlar şu anlık 22 günlük hareketli ortalama 295.45 TL'lerde. Bunun haricinde RSI'ye baktığımız zaman RSI arkadaşlar şu anlık 64.51'lerde. O da güzel bir yerde olduğunu söyleyebilirim. MACD de aynı şekilde sıfırın üstünde arkadaşlar. Ve mavi turuncuyu kesmiş. Mavi turuncuyu kestiği zaman mavide alışlarının hızlandığını söyleyebilirim. Alışların devam ettiğini söyleyebilirim. RSI'de şu anlık güzel yerlerde, şu anlık bir problem olduğunu düşünmüyorum. İlerleyen zamanlarda tekrar tekrar Türk Hava Yolları'nı konuşuruz arkadaşlar. Faaliyet verileri burada var, sektör verileri var arkadaşlar. Birçok şeyi burada bakabiliriz, inceleyebiliriz. Dediğim gibi şu anlık Türk Hava Yolları 2024'te çok fazla bizi yorduğunu, Pegasus'un daha çok ön planda olduğunu ama 2025'te de arkadaşlar Türk Hava Yolları'nın daha çok ön planda olduğunu söyleyebilirim. Pegasus'a göre daha çok önde olduğunu söyleyebilirim. Eskisi gibi 20 TL'den 200 TL'ye gittiği gibi 300 TL'den de arkadaşlar 1000 TL'ye kadar gideceğini düşünmüyorum. Öyle bir ihtimal de bulmuyorum. Uzun vadede olabilir ama şu anlık 2025-2026 içerisinde bunların olacağını düşünmüyorum. Sadece bu yılın potansiyeli yüksek olan hisselerden biri, çünkü 2024'te çok yormuştu bizi. 2025'te de arkadaşlar endeks üzerinde etkisi olan çok büyük kağıtlardan bir tanesi olduğundan dolayı da endeksin de gideceği yerlerde Türk Hava Yolları pas geçeceğini düşünmüyorum. Türk Hava Yolları da aynı şekilde ilerleyecektir. Dediğim gibi ilerleyen günlerde tekrar tekrar konuşuruz ama Türk Hava Yolları'nın arkadaşlar 2025'te beklentimiz iyi şekilde ilerliyor ve iyi şekilde devam ettiğini söyleyebilirim. Yani baktığımız zaman ben buradan hareketli ortalamaları kaldırayım. Yani arkadaşlar baktığımız zaman 2025 sadece burası 2025'te getirdiği %10'luk bir getiri var arkadaşlar. 2025'te sadece 2025'te ortalama bir aydır %11 getiri sağlamış ve bunun bir yıla vurursak arkadaşlar, yani bir yılda analiz tavsiyelerine geldiğimiz zaman analiz tavsiyesi potansiyel getiri %50 olarak gösterilmektedir arkadaşlar. Dediğim gibi ilerleyen günlerde tekrar tekrar konuşuruz. Tekrar tekrar incelemesini yaparız. Şu anlık dediğim gibi Türk Hava Yolları'nda herhangi bir sıkıntı bulmuyorum ve 2025 kağıtlarının olabileceğini de düşünüyorum. Şimdilik Türk Hava Yolları bu kadar da beni için teşekkürler. Bir başka videoda bir başka hissede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.